Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dokuz Haziran Pazartesi günündeyiz. Artık Haziran ayını da bitiriyoruz. Bundan dolayı da çok mutluyum. iki bin yirmi yılından ne kadar çok ay tüketirsek o kadar iyiymiş gibi geliyor bana. Neler var yirmi dokuz Haziran Pazartesi günü? Biraz bunlardan söz edelim. Ay bir kere tüm gün e, Terazi burcunda ilerlemesini sürdürecek. Yalnız öğleden sonra bunu e, boşlukta gerçekleştirecek. Ay Terazi burcunda olduğu zamanlar daha adaletli ve hakkaniyetli oluruz arkadaşlar. Karşımızdakilerin bakış açısından durumu değerlendirebilmek ve empati kurabilmek biraz daha kolay olabilir. Moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konulara karşı ilgimiz artabilir. Gölge yönleri olarak biraz kararsızlık verebilir ve hep karşı taraf odaklı hareket etme durumumuz söz konusu olduğu için kendi istek ve taleplerimizi dile getirmekte biraz zorlanabiliriz. Etkileşimsel olarak neler var? Öğlen saatlerinde on beş sularında Ayın Plüton'la sert bir etkileşim var arkadaşlar. Plüton Oğlak Burcu'nda e, retro pozisyonda. Ayın Plüton'la e, stresli etkileşimi karşımızdakileri aşırı zorlama kaynaklı, hani istediklerimizi zorla kabul ettirme yönünde baskı uygulayabileceğimizi gösteriyor aslına bakarsanız. Fakat e, özellikle otorite pozisyonundakilerle inatlaşmalara girmek, e, orta noktayı bulayım derken biraz daha kendi isteklerimizi öne çıkartmaya çalışmak duvardan seker gibi geri sekmemize yol açacaktır. Biraz duygusal anlamda bizi e, sıkıntılı bir duruma sokabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Hemen ardından beş dakika sonra neredeyse Ayın Jüpiter'le stresli etkileşimi kesinleşiyor arkadaşlar. E, Ay Jüpiter stresli etkileşiminde ise kendimize aşırı e, güven duyarak e, tutamayacağımız sözler verme eğilimi gösterebiliriz. Duygusal ve manevi anlamda hayal gücü ve yaratıcılığı belki etkili kullanabiliriz ama duygusal ve manevi anlamda bazı e, var olmayan şeyleri varmış gibi düşünebiliriz. Aşırı hayalcilik verebilir. Gerçekçilikten uzaklaşmayı beraberinde getirebilir. Bu da e, tutamayacağımız sözler vermek kaynaklı. Yarın öbür gün sözümüzü tutamadığımız zaman bir takım hayal kırıklıklarını beraberinde getirebilir aslına bakarsanız. Ay zaten bu etkileşim sonrasında da boşluğa giriyor arkadaşlar. Pazartesi günü saat üç sonrasında ay boşlukta ve tüm günde o şekilde kalıyor olacak. Dolayısıyla kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz konularınız varsa aslında pazartesi günü saat üçten öncesine değerlendirmeniz daha sağlıklı olacaktır. Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.